Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Yaşlanmak seninle güzel olur, yaşamak seninle deli dolu. Avucumun içi eline deyince yanan ilk yerim olur.
Öyle bakma uzaktan sarıl bana. Öyle bakma uzaktan sarıl bana.
Huzur ol gel, ak düştü saçıma beklemekten. Sebebi sen ama nedeni biz diyemezken. Gidene gel, diyemem gelene git. Çamur atar evi çamurdan olan, karakter bozar hep cebi de donan. Sağımda solumda dert, sen mi delisin yoksa ben mi?
Çok üşüyorum, bulamadım seni, kaybediyorum. Koşsam da yetişemiyorum zaten. Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı. Buz keserken yatağım of, sadece yanıma uzansaydı. Oh. Yapraklar dalından düşmemeli. Çok mu geç anladın, yaprak dalına küsmemeli. Aklı kaçırdım kapına bak, onu içeri al, onu koru. Aklı da kaybettim seninle ben, Allah'ım ne olur aklımı koru. Dudağı değse tenime, dolansa elim o beline. Sana dokunmak alev gibi, ben mi deliyim yoksa sen mi?
Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle. Bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle. Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.